Merhaba. Bugün sizinle şey yapacağız. Bir tane villa yükleyeceğiz. O villayı da şimdi yükleyeceğiz. İlk önce şimdi bir şey yapacağım. Bekleyin. Şöyle. Durun arkadaşlar. İlk önce şöyle bir şey yapacağız. Bakın göstereyim. Ay yanlış oldu. Mesela ilk önce Play Store'a gireceğiz. Villayı almak için. İlk önce buraya Master yazacağız. Bu muydu? Evet, bu uygulamayı yükleyin arkadaşlar. Bu uygulamayı yükledikten sonra zaten şimdi buna yükleyeceğiniz ve buna gireceğiniz bu uygulamaya. Uygulamaya girdiğinizde bekleyin. Şuradan bir çıkalım. Sizi böyle bir yere atıyor ve ilk önce yani sizin doğum tarihinizi falan isteyecektir. Ben öyle girmiştim buraya. Şimdi ilk önce yapılara basıyorsunuz. Ondan sonra neye basıyoruz? Ondan sonra şunlara basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra size villayı göstereceğim. Bekleyin arkadaşlar. İlk önce alta gidelim. Buradaydı. Ha işte bu villayı yapmak istemişsinizdir. Ama olmamıştır. Çünkü siz bunu deneyeceğiniz. Mesela bir başka moddan da yüklemiş olabilirsiniz yani. Başka moddan da yüklediğinizde siz buna basacağınız yapı yüklenmeyecek. Çünkü daha şu an siz haritalarınızı seçmeniz gerek yani. Böyle haritalarınızı seçeceğiniz birisine yani tıklayacağınız. Ben yapmıştım Spawner amacı. Yunus P'ye de yapmıştım. Ege'ye. Yok Ege yani Xcraft arkadaşlar yani oradaki parkur level yok olmaz. Ha işte bu dünyamı tıklayalım arkadaşlar. Bence bu dünya olur yani. Mesela bu dünya deneyelim ilk önce. Şuraya tıklayalım. Tıkladık ya arkadaşlar. Size böyle yerlere diyor. Hayır, hiçbir şeye basmıyorsunuz. Bunlardan hiçbir şeyine basmıyorsunuz. Ama inşaat ete basacaksınız. Eğer inşaat etten başka bir şeylere basarsanız, oynarsanız bunlardan arkadaşlar çok büyük sıkıntı olabilir. Belki ev olmaz. Belki yani oyun bozulabilir. Belki telefonunuz bozulabilir. Öyle şeyler olabilir arkadaşlar. Yani ilk önce sorun yaşamamı istemiyorsanız ilk önce inşaata tıklıyorsunuz.
Hazırız.
Bekleyin, reklam çıktı. Şurayı keseceğim.
Mobil bir Center'da.
Arkadaşlar reklam gitti. Size de işlem hazırlanmış ve şimdi size Minecraft'ta açacaksınız. Minecraft'ta yani yoksa yani Google'dan yükleyebilirsin ama nasıl yükleyeceğinizi ben bilmiyorum. Çünkü bir arkadaşım yükledi benim.
İlk önce bir açılsın arkadaşlar. Mesela o dünyam yazan yerde, yani o haritanın adında mesela şu an orada villa var yani. Villa oldu. Çünkü hazır oldu. Göstereyim hatta. Allah razı olsun demeyi unutmayın. Onlara kalp atacağım. Birazdan açılmaz arkadaşlar. Açıl. Ya arkadaşlar biraz galiba çok yükledim. Çünkü ben biraz çok yüklemiştim video başlamadan. Herhalde açılmıyor. Öyle yaptığım için. Yok, açıldı açıldı açıldı. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Benim villam yani. Ben çünkü buradan çıkacağım. Ay ne oluyor ya? Arkadaşlar yani bekleyin. Buradan çıkacağım. Çünkü ben yüklemiştim. Şimdi size göstereceğim dünyam yazan o haritanın şeyine bakacağız ilk önce. Dünyam nerede yazacak acaba? Onu arkadaşlar şimdi yapacağız. Ama ilk önce bir olsun. Bitti, tamam. İlk önce Yunus Bey, ondan sonra. Bakın bu dünyama tıklamıştım ya. Şimdi burada bir tane ev oluştu yani. Villa oluşturdu. Hani size göstermiştim ya öteki videomda. Bu aynı harita yani. Yani hani yapmıştım yani, test yapacaktık, öyle bir şeyler diyordum zombilerle ilgili. Öyle demiştim ya. Mesela burada yüklenmemiş olabilir mesela şu dünyam şeyi. Yani çünkü ben bir kere videomda göstermiştim ve bu haritayı denemiştim. Ya olmayabilir ya da olur. Siz yani boş bir haritanız varsa bunu denediğinizde olur. Şimdi deneyelim bakalım. İnşallah vardır yani. İkinci haritam olmuş. Yani ikinci evim olmuş olur. Açılsın. Arkadaşlar açılsın. Karanlık göstereceğim. Bekleyin. Açıldığında karanlık gösterme bitecek. Kaç saattir bekliyorum arkadaşlar. Hala olmadı. Olsana harita. Arkadaşlar bu haritada çökmüş olabilir yani. Çünkü size göstermiştim yani, demeyeyim bir de. Söylemiştim. He, yükleniyor yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. He arkadaşlar işlem bitti.
Şu evden çıkalım, ben size deney gösterdiğim evdeyim şu an. Acaba oldu mu? Olmadıysa arkadaşlar deneyebilirsiniz. Gerçekten oluyor bakın. Bu ne ya? Oğlum burada ışıklar yoktu. Bir değişiklikler olmuş. Kapı niye kırıldı? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bekleyin, hemen ben bakıp geliyorum. Kapı niye kırılmış, onun sebebini bir öğreneyim. Şu an bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar villa yüklenmiş arkadaşlar. Göstereyim bakın size. Kapı yani sorun olmuş. Bakın arkadaşlar villa yüklenmiş. Size gösterdim, villa yüklenmiş. Tam şurada bakın karşınızda villa. Bunu deneyin, olacaktır. Tamam mı? Evin içinde size göstereyim yani. Aramaya gerek yok yani evin içini. Biraz gezdirmeyin. Baksana iskelete ne yaptım arkadaşlar. Bir modlarda denedim yani. Creeper mutant modu öyle şeylere bakmıştım. En sonunda şu iskeletlerin, zombilerin halleri değişti arkadaşlar. Bekleyin, ben ev içini gezdireceğim. Evin içine girelim. Evin içine girelim. Kitaplıklar var arkadaşlar. Ondan sonra altta ışıklıklar var. Ay yanlışlıkla kapıyı kırdım. Yani böyle şeyler var. Burayı süs olarak korumuşlar. Arkadaşlar bu tuzak kancasıydı değil mi? Yorumları yazmayı unutmayın. Bu kesin tuzak kancasıydı değil mi? Ya. Ya. Kırıldı neyse arkadaşlar. Evi ben bir bakayım. Hani böyle yüklenir ev yani. Şimdi ilk önce üst katına bakalım bir de. Üst katı da yataklı yani, şöyle kral koltuğu var ya resmen. Dur biraz uyuyalım. Yatak engelledi. Sen kime engelledi diyorsun lan? Koskoca bir YouTuber engelli diyemezsin. Yatakçık, aslan parçası. Öyle şey yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi size evin bir de şurasını göstereyim mesela. Alt katı. Alt katı da sondu yani. Alt katından başka bir şey yok. Alt katını gösterince videom bitecek. Böyle yani arkadaşlar. Kapıyı açacağınız burada tuvalet var arkadaşlar. Tuvalet. Gördünüz mü? Tuvalet. Arkadaşlar bekleyin ya, ben biraz terledim. Video çok uzun olduğu için yani. Arkadaşlar işte böyle yani. Ondan sonra burada koltuk koymuşlar. Aslında koltuk değil de yani öyle süs olarak koymuşlar. Sen benim mekanımda kimsin de artistlik yapıyorsun? Silah modundan yüklerim, silah alırsan bir vurayım. Heh, öldü. Git buradan. Heh, tamam. Bu kadar da arkadaşlar videomuz evin içinde gösterdim. Bay bay arkadaşlar. Siz de bunu yapın. Deneyin. Oluyor. Bay bay.